Kaçıncı match fonksiyonu ve index fonksiyonlarının birleştirilmesiyle arama fonksiyonu görevi görülmekte ve arama işlemi gerçekleştirmek için bu iki fonksiyon, kaçıncı ve indis fonksiyonları birlikte kullanılmaktadır. Kaçıncı match fonksiyonu ilk verilen kaçıncı match fonksiyonu ile verilen bir dizide aranan değer ile ilk eşleşmenin bulunduğu arama hücre alanı içindeki sıra numarasını bulmaktadır. Yani ilk eşleşmenin bulunduğu sıra numarasını döndürüyor aranan değerin. Indis index fonksiyonu ise dikdörtgen şeklinde verilen bir dizide satır ve sütun sayısı verilen bir değer getirmektedir. Indis ve match fonksiyonları nasıl kullanılıyor? Şöyle, indis fonksiyonunda bir tabloya aralıktan bir değer ya da değere yapılan başvuruyu verir. Öncelikle tabloyu veriyoruz burada. Sorumuz şu şekilde. Tarih ve günlere göre miktar tablosu baz alınarak B2 hücresinde verilen tarihteki miktarı bulacağız. Yani 12.01.2014'te verilen miktarı bulacağız. Bunun için indeks ve kaçıncı fonksiyonlarını birleştiriyoruz. Şöyle indis olarak F3, F20 alanını belirledik. Miktarların olduğu alanı. İkinci indis fonksiyonun ikinci parametresi ise, yani birincisi dizi satır dizi verildi. İkinci parametresi satır sayısı ya da sütun sayısı. Bunun için de kaçıncı fonksiyonunu kullanmak zorundayız. Kaçıncı fonksiyon da şu şekilde kullanılıyor. Kaçıncı fonksiyonu da verilen bir dizide aranan değer ile ilk eşleşmenin değeri döndürülmekteydi. O da B2 değeri yine aranan değer tarihi. D3'ten D20'ye kadar tüm tarih değerlerine bakıyor ve 0 verilmesi tam eşleşme olduğunu gösteriyor. Yani bu kaçıncı fonksiyonu kaçıncı tarihin kaçıncı verilen dizide kaçıncı rakam olduğunu döndürüyor. Baktığımız zaman 12. rakam. Gerçekten de fonksiyon 12 buluyor. Indis fonksiyonu ise F3 F20'de 12. F3 F20 dizisine bakıyor ve 12. değeri döndürüyor. Baktığımız zaman 12. değer 200. Bu da VLOOKUP'la yapılan aramanın aynısını bize, yani düşey arayla yapılan aramanın aynısını bulunması imkanı veriyor.